Yüreğinize sağlık Feride Hanım.
Sağ olun. Bunları sizden duymak bizi çok mutlu etti.
Feride Çelen, Çelen, Feride Çelen.
Ne oluyor gene ya?
Aa! Ay kusura bakmayın. Saygıdeğer Feride Çelen kendisi kadar saygıdeğer misafirlerini ağırlıyormuş meğer. Kusuruma bakmayın. Pardon.
Sumru Hanım, iyi misiniz siz?
İyiyim. Gayet iyiyim.
Hanımefendi kim?
Kimim ben Feride Çelen? Söylesene. Bak soruyorlar. Kimim? Sen söylemeyecek misin? O zaman ben söyleyeyim hanımefendi. Adaletiyle, iyi ahlakıyla bilinen, herkesin karşısında önünü iliklediği saygıdeğer Feride Çelen'in hayatını harcadığı, basıp geçtiği insanlardan biriyim. Ve yalnız olduğumu düşünmüyorum. Kim bilir kaç kişinin hayatı böyle harcandı.
Neden bahsediyorsun sen Sumru?
Senin gerçek yüzünden bahsediyorum. İmparatorluğunu korumak için çevirdiğin dolaplardan bahsediyorum. Hep aynı hikaye değil mi? Dinlediniz mi? Ben dinledim. Okudum da, çok okudum. Sabırla, inançla, umutla harmanlanmış bir kazan kemik çorbasından başarıya ulaşan bir kadının hikayesi.
Sumru ne saçmalıyorsun sen ya?
Ama yalan. Hepsi yalan. Vallahi yalan. Çünkü o başarı öyle olmadı. O başarı dolap çevirerek oldu.
Bu, bu çok korkunç bir itham Sumru.
Yo, itham değil bunlar. Hepsi gerçek. Sen var ya, sen riyakar, sahtekar, yalancının birisin. Senin kimseye, kimsenin hayatına da saygın falan yok. O kadar ki senin önünden çekileyim, karşına çıkmayayım diye sevdiğim adamı bana karşı kullandın. Onu tehdit ettin.
Sumru.
Şimdi bir daha bakın bu kadına. Ama bu kez başka bir şey göreceksiniz. Bu kez gerçeği göreceksiniz. O merhametli iyilik meleğini değil, onun altında saklı olan iki yüzlü tüccarı.